Çok değerli Müge Anlı severleri, izleyicileri, Merve Nur Polat olayında baş şüpheli Cüneyt Akyol'dan akıl almaz bir paylaşım yapıldı. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Paylaşımda, programda ve ifadelerinde onu hedef gösteren herkese gönderme yapan Akyol, paylaşımında bekleyin, sadece bekleyin. Ben geleceğim yanınıza ve sadece dua edin ki Allah affeder ama ben asla dediği paylaşım gündemde bomba etkisi yaptı. Cüneyt saklandığı delikten çıkma cesareti gösteremese de kendisi hakkında konuşan insanlara aba altından sopa göstererek susturmaya çalışıyor. Ama adalet Cüneyt Akyol'un ortaya çıkmasıyla veya bulunmasıyla er ya da geç ortaya çıkacak. Son dakika flash gelişmelerden haberimiz olsun diyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.